Herkese selamlar gençler, ben Dessas, yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar yine aynı hesaptayım. Dedim bir müttefik daha çekeyim. Yani siz ilk bu videoyu da izleyebilirsiniz. Bundan önce çektiğimi de bilmiyorum. İkisini aynı gün çekiyorum. İlk hangisini paylaşırsam. Hop. Yediniz mi o nade'den? Tamam, yemişler. Güzel bir başlangıç oldu arkadaşlar. Ee, şu an bakayım. Aynen şu an bir like'larınızı yapıştırın gençler. Hem spam'a düşmesin hem bir sıkıntı olmasın. Like'ınızı yapıştırın. Ben de gelen like'lara göre hem motivasyonum yükselsin hem video içerikleri arayayım biraz daha. Sizlere güzel güzel videolar çekmek istiyorum. Hatta video günlerini sıklaştırmayı da düşünüyorum da. Bunlar bitti. Hayda. Sıkıntı. Sağ... Oğlum bir vurmadım ki. Tamam, öldürecek derecede vurmadım da bir de vurmadım bence. Ya da arkamdaki bana vurunca ekran titredi, o yüzden mi öyle hissettim? Hepsi olabilir. Bir ekok alalım bakalım. <clears throat> Maç uzarsa daha fazla kill çıkar hem. Yok abi, bunlar gram long'dan gelmiyor. Gördü de. Hatta biri C T muhtemelen. Ulan ben niye öyle bekledim ki? Bakayım alabilir mi bizimki? kırk iki vurmuş. O da bana altmış beş vurmuş nade'le. Dur söyleyelim. Belki gaza gelir, bir şey olur. Lan hadi lan. Hayda. Bana denk gelen adamın elosuna bakabilir miyim? Ama oyun çok güzel bir eşleşme yapmışsın gerçekten. Adam şampiyon. Ne diyeyim ki bu oyuna bir şey diyemiyorum. Ciddiyle bir şey diyemiyorum. Öylesine attım. Nereye gitti hakkında bir fikrim yok. Ama ikisi de burada. Yemedim. Gelirlerse ölürler.
Tamam, dediğim gibi de oldu. Şu A K R'yi biz bir alalım. Belki oynayabilirim, belli mi olur? Hatta ben şuradan midi kessem de güzel olur ha. Benim hızlıca mid'e gitmem lazım da senin A'ya gitmen lazım kanka. Senin site tutman lazım. Zaten sıfır çekmişsin. Scope'un yeri farklıymış bu hesapta. Longa dolaşmış olabilir. Lan lan lan. Yemin ederim benim noobluğum. Kardeşim bak nerede biliyor musun? Ya nereye gidiyorsun adam A'da? Allah Allah. Bak adam midde shift basıyor ya. Ya Rabbim sen sabır ver. Biri Ranger. Sen nesin? Sen de goldsun. Ben anlamıyorum. Bana nasıl denk geldiniz? Ben bin dokuz yüzüm. Adama kurdurttu ya. İnşallah alamazsın. Kickleyemiyorum da değil mi ben bunu? Ha direkt onaysız kickleyebiliyorum herhalde. Ne yapıyorsun oğlum? Adam şurada şurada. Ya kickle kickle kickle. Kurban olduğum. Allah senin belanı versin ya. Tamam olmasın, ben tek oynayayım ya. Vallahi. Tek oynayayım, kaybedeyim, bu kadar şey olmaz. Tek oynamak istiyorum. Sayın oyun. Eşek ya. Ha ben maçı alacağım, sen de beleş artı alacaksın ha. Kicklenmiyor diye biliyorum da zaten. Bak. Bu Elo'nun ne yapacağı belli olmazdı. Ben de böyle bir şey yaptım. Biliyorum biraz fazla sessiz kaldım. Kusura bakmayın gençler ama biz T olduğumuzda öyle sıkıntılar çekeceğiz ki bu arkadaş sayesinde. Vallahi eline koluna sağlık diyorum bu arkadaşım. Başka da hiçbir şey demiyorum. Baksana benim motor becerilerine bakar mısın? Şaka gibiyim ya. Şunu şuraya bıraksak.
Long'tasınız ha? Tamam. Hatta şunu da alın. Daha adamlar burada, burada. on can kalmış. Keşke ölseymiş. Boost mu atıyorsunuz gençler? E atamadınız. Yemin ederim galiba bu gidişle on beş kill falan bitireceğim bu maçı. Benim işime gelir. İzleyenlerin de işine gelir. Bu arada gençler, e, belki diğer videoyu ilk başta izlemiş olabilirsiniz. İkisi de müttefik gameplay'di. Ama diğer videoda söyleyip bu videoda söylemediğim bir şey var. O da şu arkadaşlar. E, bir tık uzun sürecek bir çekiliş yapacağım. Haberiniz olsun. Oğlum mahalleden hurdacı geçiyor. Hurdacı. Yani aslında şunu bıraksam gitse, bunu vursalar. Ondan sonra ben shift'le oynasam. Bak geri geliyor. Allah senin belanı. Öldük oğlum, öldük. Benim adam ölmüş de zaten. Çok kötü oturduk orada neydi ya. Bu canla ikisini alırsam yorumlardan bir kişiye yüz gold. Lan. Safe oynayacağım. Ah be. Keşke koşmasaydım. Neyse, yapacak bir şey yok. Dur ben bu challenge'ı bir daha yaparım bu maçın içinde. Oğlum defuse de yokmuş. Keşke oyalasaydım. Bizim adam sıfır sıfır dört oynuyor ya. Quit quit. Lütfen hadi. Quit de. Eşek ya. Yemin ederim eşek. Bak C dört de bana veriyor. Ekranı mı ıslanmış lan?
Adamın çıkıp beklediği yere bakar mısın? Keşke önden gitse de yem olsa ama adam gitmiyor. Önden de gitmiyor. Sorun o zaten. Tamam, C dörtleri bitti. C dörtleri diyorum, pardon, nade'leri. Ben o kili sana bırakmam da. Ben burada ölürsem sen alamazsın diyecektim tam. Şimdi eksi de yemek istemiyorum. Bu hesap da benim hesabım çünkü. Neden eksiyim değil mi? Bak bak, bir de silah da değiştiriyor. Allah'ım. Adam sıfıra dört oynuyor ya. Gel hadi buradan gidelim gel. Ne güzel yerde öldün ama lan. Vallahi. Bayıldım ha. Oğlum benim attığım sis nereye gitti? Allah Allah. Ha, içeriye gitmiş. Yo. Oğlum şuradaki sis gözüme bir gözüktü bir gözükmedi. Kafayı yedim sandım bir an. Burada solda pusmuyorsundur bence. Bence. Iıı. Yamuluyordum. Vallahi yamuluyordum. Tamam, mis gibi. otuz dört skor. İyi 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 iyi. Kanka ben sana drop atmam. Söyleyeyim. Zaten kill'in yok, asistin yok. Ben senin neyine güvenip drop atacağım? Yani randomda böyle şeyler var. Allah'tan rakipte de eşeklik var da. Bir tanesi burada. Buradaki arkadaş ölseydi işim çok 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 kolay olacaktı ama işte aması var. Lanet olsun aması var. Smoke kullanmamalıyım. Onda da akıl yok oğlum. C dördü düşürmüşsün. Var var, bende de kolsuzluk var. Bak rushlayan da yok.
Süre de bitiyor. Reload atıp oynayacağım ya. Oğlum benden haberin yok mu? Süreyi oynarsın ha. E ben yine bitireceğim ki bu maçı. Boşuna süreyi oynadın. Otistik ya. Ben göstereceğim sana o gülmeyi. Böyle adamı tilt ediyorlar. Burada böylece bekleyeceğim. Atsın flash'ını da atsın, nade'ini de atsın. Parmağım ıslandı. Atsın, ne var ne yok atsın. Ölmediğim sürece turu alacağımı düşünüyorum. Sen sanki oturdun ha o neydi? Oturdun oturdun. Lan gelsene buraya. Ya yok ya, yemin ederim. Gördün mü? Öyle olmaz, böyle olur. Eşek elo ya, yemin ederim. Ciddiyle eşek elo bunlar. Hani mit bakan arkadaşınız yok. O kadar tilt oldum ki sessiz kalıyorum, farkındayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Hadi lan sen oradan oyna. La bu ne yapıyor arkamda?
Bu eşeğin çocuğu ne yapar belli olmaz diyecektim tam. Lan sık lan. Şükür ya Rabbi. Ya Rabbi şükür. on dokuza dört oynamışım. Arkadaşlar manyak bir like bekliyorum sizlerden. Tamam, karşı eşek eli olabilir ama iki ve bir oynadım. Çok da tilt oldum oynarken. Bak vereceği artıya bir bakın. Kişiselden verir mi? Verdi. Tamam, kişiselden toparladı. yirmi altıyı çektik. Attık cebe. Sizleri seviyorum. Bir like'ınızı yapıştırın. Yani like'ını atmaya kalmasın arkadaşlar. Ben bunu söyledikçe like sayısı daha az geliyor. Spam'a düşme cart curt şeyleri de var. Şuraya hemen ben bir easy yazayım da biraz daha kudursunlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.